Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Fenerbahçe'nin gündemi transferden çok sanki Fenerbahçeli oyuncuların yükselişine bağlı olarak dışarıdan gelen transfer teklifleri daha öne çıkmaya başladı. Ama tabii Fenerbahçe'nin orta alandaki arayışlarının devam ettiğini, o noktada yeni bir ismin gündeme geldiğini söyleyelim. Tabii ki Fenerbahçe daha önce gündeme gelen isimlerle ilgili çalışmalarını da sürdürüyor. Bu arada Fenerbahçe'nin üzüleceği iki haber var. Yani Fenerbahçe taraftarının üzüleceği o iki haber sizlere iletmeye çalışacağım haberler. Hemen bir tanesiyle başlayayım. Hemen onunla başlayayım. Rade Krunic ile başlayayım. Teknik direktör Stefano Pioli kesinlikle kulüp yöneticilerine oyuncunun satılmasını istemediğini, bu nedenle de kulüp yöneticileri oyuncunun satılmayacağını söyledi ki biliyorsunuz Fenerbahçe bu transfer için çok ciddi bir şekilde uğraşıyordu. E, Rade Krunic'i almak istiyordu. Hatta hepinizin bildiği gibi Edin Dzeko bile devreye girmişti. Ama görünen o ki bu transfer olmayacak. Öyle bir görüntü var. Tabii ki e, bu işler genellikle bütçeyle de çok alakalı. Belki de Fenerbahçe e, kesenin ağzını açacak, e, cezbedecek bir fiyat sunacak, o zaman olabilir. Ama şu anda İtalyan basınında da bizim basınımızda da genel olarak yapılan açıklamalarda da hep şu cümle var: Milan Rade Krunic'i satmayacak. Bir önce bununla başlayalım, başlayalım. Çünkü bu gerçekten Fenerbahçe için güzel bir haber olmadı. Bir e, güzel olmayan haber daha var. Onu da söyleyeceğim. Sonrasında transferle ilgili bilgi de vereceğim. Tabii ki e, Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkürü bir borç biliyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız ve abone olarak verdiğiniz katkıya devam ederseniz seviniriz diyerek devam edelim. Şimdi bir üzücü haber daha dedim. Gerçekten de Fenerbahçe'nin adeta enerji küpü, öyle söyleyebiliriz ki bu oyuncunun sakatlığı sanıyorum Fenerbahçe'de üz, yani Fenerbahçe taraftarları arasında üzülmeyecek hiç kimse yoktur. Ferdi Kadıoğlu'nun sol kalça kasında ikinci derece yırtık olduğu ortaya çıktı. E, şu anda ilk bilgilere göre iki hafta oynayamayacak Ferdi Kadıoğlu. Yani umuyoruz ve diliyoruz ki çok hızlı bir şekilde iyileşir. E, bu arada da onunla ilgili bir haber de var. Bayern Münih'in oyuncuyu takibe aldığı ve transferle ilgili gündemde Ferdi Kadıoğlu isminin olduğunu da vurgulayalım. Dedim ya, Fenerbahçe'nin oyuncuları bir anda yukarıya doğru yükseldi. E, yani o oyuncuların performansları dikkatleri üzerine toplamalarını sağladı. Tabii Twente maçı ile ilgili bir şey söylemeyecek misiniz derseniz zaten Fenerbahçe fişi ilk maçta çekti. beş birlik net bir galibiyeti var. Yani ikinci maçta bizim beklentimiz Fenerbahçe'nin maçı kazanması ve o kazanmayla birlikte ülke puanına katkıda bulunması. Ve bir başka isim, gerçekten de ben bunu sizlerle paylaşmıştım. Sebastian Szymanski'nin çok önemli bir oyuncu olduğundan söz etmiştim. İşte o Sebastian Szymanski de şu anda e, Napoli ve Sevilla'dan e, teklif aldı. yedi maçta dört gol dört asisti var oyuncunun. E, Szymanski'yi Fenerbahçe dokuz yedi yüz elliye almıştı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi yirmi milyon euroya, hani klasik bir söz vardır ya, elimi öpene satarım diye, aynen o noktaya geldiğini net bir şekilde söyleyelim. Sebastian Szymanski konusuyla ilgili olarak. Takım içerisinden birkaç oyuncu daha var, onunla söyleyelim. Joshua King ve Luan Peres'e takım aranıyor. Hani bu oyuncular eğer takım bulabilirlerse gitmeleri konusunda Fenerbahçe teknik heyetinin e, olumlu görüşü var. Yani gitmelerini istiyorlar. E, bu noktada e, Joshua King'in e, Premier Ligi kovaladığı, Luan Peres'e de bazı teklifler olduğu bilgisi var. Ama sadece bir bilgi, şu ana kadar kulüp e, düzeyinde herhangi bir gelişmenin olmadığını söylemem gerekiyor. Emre Mor konusu sürpriz oldu. Bir, bir, bir manada piyango gibi Emre Mor. Cagliari takımı talip oldu Emre Mor'a ve altı buçuk milyon euro teklif ediyor. Gerçekten çok cazip bir teklif, öyle söyleyebiliriz. Fenerbahçe için hani şapkadan tavşan çıkarmak gibi bir şey yani, altı buçuk milyon euro. Zaten bu sezon Fenerbahçe'nin altmış milyon euroyu bulan transfer gelirleri eğer böyle devam ederse yetmişleri yetmiş beşleri bulacak ve Türkiye rekorunu kıracak. Zaten daha önce de kırmıştı ama kıracak gibi görünüyor. Hemen şöyle söyleyelim. Omar Fayed, e, Mısırlı oyuncu stoper gelmişti, hatırlayacaksınız. O oyuncunun da lisansının, Mısırlı oyuncunun lisansının çıktığını da söyleyelim. Takım içinden haberler olarak verelim. Orta saha biliyorsunuz arıyor Fenerbahçe.
Net bir şekilde. Orada e, Coutinho isminden bahsetmiştik size. E, işte bu Katar e, ve Suudi Arabistan gerçekten de transfer piyasasını ciddi manada sıkıntıya soktu. Onu özellikle söyleyebiliriz. Şimdi de Coutinho'ya, e, Aston Villa'lı Coutinho'ya El Duhail takımı e, talip oldu. Katar takımı ve üç yıllık da sözleşme teklif ediyorlar. Tabii ki onların verdikleri ücretin e, ciddi manada yüksek olacağını söyleyebiliriz. Oysa e, bu oyuncuyla ilgili olarak da Fenerbahçe'nin temas kurduğunu biliyoruz. E, oyuncunun İtal, e, İtalyan oyuncunun oynama süresinin az olmasından kaynaklı e, biraz ayrılmaya sıcak baktığını e, söyleyeceğiz. Yani Aston Villa'dan ayrılmaya sıcak baktığını söyleyeceğimiz oyuncu e, şimdi e, Katar'ın takibinde, iş biraz zora girdi Coutinho için diyebilirim. E, ama e, tabii ki bunların hepsi takip ediliyor. Keza Jorginho da var. Onunla da Arsenal için temasta bulunmuştu, bulunulmuştu e, İtalyan oyuncu için. E, Coutinho e, ve e, Jorginho, isimler e, karışmasın diye söylüyorum. Jorginho otuz bir yaşında. E, onun da satın alma opsiyonuyla kiralanması bekleniyor. Böyle bir isteği var e, Fenerbahçe'nin ama şu ana kadar e, ulaşılmış bir hedef olmadığını vurgulamak istiyorum. E, tabii ki diğer isimleri tek tek saymak istemiyorum, daha önce olanları. Çünkü bir isim var ki Fenerbahçe'de çok ciddi bir şekilde gündeme geldi. Hatta oyuncuyla Galatasaray'ın da ilgilendiği konusunda bilgiler e, paylaşıldı. E, nerede? İtalyan basınında paylaşıldı. E, Lazio e, Guendouzi'yi e, alıyor e, ve Marcos Antonio'nun e, serbest bırakılmasını e, istiyor. Marcos Antonio, hemen şimdi e, Marcos Antonio ile ilgili biraz daha e, bilgi verelim size. E, Marcos Antonio. E, çünkü e, Lazio'nun e, oyuncusu diye söylemiştik. Sağ ayaklı bir merkez orta saha oyuncusu. Kısa bir oyuncu. Kısa oyuncular da biliyorsunuz çabuk oluyor. bir altmış altı boyunda. Ee, onunla ilgili de e, bir e, kas yaralanması var. E, yani şu sezona başlayamadı. Bu nokta acaba ne kadardır, ne kadar sürer kas yaralanması, onu net bir şekilde bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir gerçek var. Shakhtar Donetsk'ten yedi buçuk milyon euroya Lazio'ya geldi oyuncu. iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. sekiz milyon euroluk da bir güncel piyasa değeri var. Onu da özellikle söyleyelim. Geçen sezonda yirmi iki maçta bir gol bir asistle oynadığını da Marcos Antonio'nun söylememiz gerekiyor. Brezilyalı oyuncunun Fenerbahçe'nin gündemindeki oyuncular arasına girdiğini vurgulayalım. Tabii ki eğer e, Başka bir oyuncu var mı derseniz işte Coutinho, Jorginho, işte Marcos Antonio, bunun yanında Guido Rodriguez için de Fenerbahçe'nin arayışları, daha doğrusu teklifleri devam ediyor. Tam klasik bir ön libero, Real Betis'te oynuyor. E, tabii oyuncuyu Lyon'da istiyor. Lyon da devreye girince bu kez fiyatı on iki milyon eurolara kadar yükseldi. Onu özellikle söyleyebiliriz. Dolayısıyla yani Fenerbahçe e, aslında diğer takımlarımız da benzer durumu var. Galatasaray'ın da, Beşiktaş'ın da, e, hatta Trabzonspor'un da. Ama Fenerbahçe ciddi manada bir orta saha ama gerçekten e, mükemmel bir orta saha peşinde. Mesela bu noktada Jorginho e, çok çok önemli bir isim. E, Guido Rodriguez önemli bir isim ama şimdi gündemde e, klasik bir e, altı numara ve sekiz numara oynayabilecek, hatta on numarada oynuyor. Marcos Antonio isminden bahsedebiliriz. Guendouzi'nin gelişiyle birlikte gönderiliyor. Yani takımla bağlantısı kesiliyor. Hemen şöyle bir de bakayım. Bu sezon herhangi bir maç oynamadı. Çünkü söylediğim gibi kas yaralanması sakatlığı var. Ee, ama bu sakatlığını mutlaka Fenerbahçe e, takip edecektir. Ona göre bir pozisyon alacaktır. Evet, Fenerbahçe'nin şöyle kabaca bir gündemini verelim dedik. Bugün gündeme neler yansıdı, biz ne istihbaratlar topladık, onları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.